Evet, okey. Let's go. Okey. Evet, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyundayız. Hoppa. Böyle İskandinav mitolojisinden çıkma bir abimiz var. <laughs> Oyun biraz PUBG sevenlerin sevebileceği bir oyun ama grafik yönünden daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde geliyor. Uçakta değilsiniz. Haritanın üzerinde bir yerde bakın kaldıktan sonra şu şekilde mavi ışıklar çıkıp bir tane kazık geliyor ardınıza. Orada oluyorsunuz. Mesela biz kimsenin olmadığı bir yere gidelim. Daha ama eşyada bulabileceğimiz bir yer olsun. Mesela of, burası güzel. Tam ortada. Kimse gelmiyor. Öyle ışıklar çıkıyor. Beklerseniz ve oradasınız. Yani oyunu ben sevdim aslında. Güzel bir etkisi var. Sağ klikle şöyle yakın efekt bakabiliyorsunuz. Bıçak sallayabiliyorsunuz. Yine klasik eşya toplama, lootlamaya girişmemiz lazım. Aa, hiç eşya yok lan. Kesin birisi geldi buraya daha önce. Güzel birisi geldi buraya. Hemen ölmeyelim ya. Abi kontrolle sessizce gidebiliyorsunuz. Shift'le aynı koşuyorsunuz. Q ve E ile yan bakmalar var yine. R ile şarjör değiştirme. Aa, acaba PUBG'deki gibi cama koşup fırlama var mı? Ama tam olmadı. Varmış, tamam. İlk defa denedim bunda. Arkamda birisi olabilir. Biraz lootlamak için evlere bakmamız lazım. Karakterleri değiştirebiliyorsunuz. Yani kendiniz alabiliyorsunuz yine oyunda. Tek standart bir şey yok. Aynı PUBG gibi kıyafet falan da alınıyor. Şu anda sadece çam var. Burada da adam var. Ne fark etmedi. Güzel. Burayı lootladı büyük ihtimal. Ama yine de bakayım, belki arkasında bir şey bırakmıştır. Ya bomba falan var. Hiç eşya yok lan. Hadi abi, bulacağız bir şeyler. Şuradan bir yukarı çıkalım. Bir kilisede ne var ki? Of, başım döndü, dur. Hop. Buradan güzel adam vurulur da. Boşuna çıktık. Allah. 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 Tamam. Şuradan çıkalım. Şuraya gideyim, şu eve bakayım.
Efektler çok iyi, sesler de çok iyi. PUBG'ye göre daha akıcı geldi bana. Bilmiyorum, benim düşüncem yani. Abi al bunları al. F F F F F. Heh. Yani silahımız olsun. Bu ne? Küçük çanta. Tamam. Küçük bir çantamız oldu. Güzel bir kazak giydik. Şarjörümüz var. Tamam, en azından bir iki adam vurmayı deneriz. Hiç yoktan iyidir. Aynı havada mı duruyor mu? Alan daralıyor. Klasik. Kapatabiliyor muyum kapıyı? Kapattım. Çok güzel. Silahları alalım. Şarjör değiştir. Çok güzel. Tamam. Alanımız daralıyor ama biraz daha böyle sesler de geliyor size yaklaşınca. Bir elektrik sesi değil de bir ruh sesi gibi. Evet. Nerede? Dolanacağım arkaya. Şurada galiba. Nerede lan o? Ah. Hadi oğlum neredesin? Göster kendini bana. O da dolanacak galiba. Neyse oyunu anlatmaya devam edeyim. Kontrolleri daha akıcı geldi bana PUBG'den. Böyle grafikler PUBG tadında ama oynanış Fortnite tadında gibi bir oyun. Hoşuma gitti benim. Evet. Birileri hızlı koşmayı açtı. Bu ne? Ha, silah var burada. Silahımız var gerçi. Ona gerek yok. Tamam. <laughs> Ses yaptı ya. Oo, bayağı da şey varmış. Şimdi geç bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al. Spec, slot machine. Bu ne? Renegade. Bombayı da al. Tamam. Fena değil. Şimdi bir uzaklaşalım buralardan ya. İyi kötü bir şeyler lootladık.
Ah silah dur. Arkamdan geldi ya. Ah! Arkamdaki vurdu beni değil mi? Tamam. Azıcık ama alışmak lazım yine. Bir de kötü bir yere ışınladık kendimizi. O yüzden pek bir şey lootlayamadık da. Güzel. Tamam. Oyunu beğendim. Yine PUBG'den sıkıldıysanız oynanabilecek güzel bir oyun diye düşünüyorum ben. Bir tane daha el atalım. Bakalım ne olacak. Güzel kıyafetler falan var. Yani efektler. Efektler çok güzel ya. PUBG'ye o konuda kıyaslanamaz bence. İnsan daha oynayası geliyor. Daha realistik geliyor. Güzel bir yere ışınlanalım ya bu sefer. Hepsi oraya gitti. Oraya gitmeyelim bir kere. Burası olur. Gelme lan. Git. Gelme. Hepimiz aynı yere mi gidelim arkadaşlar? Bir gidin ya. Tamam, buraya ben gideyim bir tek. Tamam. Hı. Güzel. Güzel. Silah doldur. Tamam. Şu yemeğini alamadık. Tamam, aldı. Oynadıkça alışılan bir oyun. Ellerim mesela ilk oynayışıma göre daha rahat oldu şu an. Tamam. Oo. Korktum lan, nasıl bir sesti o?
Burada adam vardı lan. Lan ne yaptı, kaçtı bu mu? Woo, güzel. Bu ne? Dolap. Buzdolabının ne işi var oğlum burada? Bu ne? Ha iyi, güzel. Bu var bizde ama aldık yine. Değiştirelim. Sağlamını kullanayım. Buraya giriş başka yoldan var mı? Aa, altın boş. Nereden ses geliyor? Burada adam var. Daha iyi silah lazım ya. Silahları tam tanıyamadım buradaki. Ses vardı ya lan. Adam beni gördü. Bu silahı buraya nasıl sıkayım ben ya? Bir uzak mesafe de lazım. Yani güzel bir oyun. <laughs> Biraz silahları tanımam lazım yine. Bulamadım güzel silah. Bunlar boş mu? Bunlar boş mesela. Kutular açılmıyor. Mesela baltamı alıp vursam bir şey yarıyor mu? Yok, hiçbir şey yaramıyor.
Ne oluyor lan? Sakin olun. 13 kişi kalmış. Bir killimiz var. Ya benim kurşun nereye gidiyor onu anlayamıyorum ya oyun mekaniğinde. Ne oluyor lan? Orada adam var da benim dürbünüm falan yok ya. Beni gördü lan o sanki. Aa. Gelmiş oğlum alan. Allah. Çok da bir şey olmuyormuş. Hızlı koşuşu başlattılar. İyi, hızlı koşabiliyorum. Güzel. Ha, buradaki o adam nerede lan? Aa, orada bir yerde. Gördüm onu. Aha. Ah, yere sıktım ya. Kontrolleri. Hop. Hop. Kimse yok ki, buralar rahat gibi ya. Ah, şu silahları alalım. Dolduralım. Ve etrafta buzdolabı olması biraz tuhafıma gidiyor benim. Aa. Ve bir sürü şey çıktı ama içinden. Şimdi dur bakayım. Şöyle kenara bir tutalım. Eşyalarımıza bakalım. G ile bomba atıyorsunuz. J firing mode. Ya konsolla falan da oynamak zevkli olabilir bu oyunu. Hop. O neydi lan? Bayağı Aa, zıplama bir şey gelmiş bize. Hop bak. Bayağı iyi zıplıyorum şu an. Buraya gireyim. Birileri bir şeyler açıyor işte, biz de faydalanıyoruz. Benim bir silahım daha yok galiba. İkinciyi şu kar 98'i alabilirsem. Niye alamıyorum?
Aldım mı ben onu? Niye alamıyorum? Heh, aldım. Kan altına saklanmış. Tamam. R98 hiç yok nedir? Daha demiş. Oo. <laughs> Beklemiyordum lan. Bayağı iyi zıplıyorum şu an. Mesela bunu lootlayabiliyorsunuz. Ama coin'im yok. Coin'imlerim bitti. O yüzden hadi gidelim şuralardan. Çatısına çıkamıyor muyum ya? Aa, çıktım. Aa! Çok iyi. Tamam, alan daralıyor. Haritayı açalım. Bir nereye gideceğiz? Ya alanın içindeyiz, tamam. Güzel, daha o kadar yoğunlaşmamış oyun. F'le kapı açıyorsunuz. Burada enteresan şey geldi. Mesela sağ bacak koruması, sol bacak koruması diye ayrı ayrı korumalar da var. Sadece zırh almak korumayı bitirmiyor. O yönde aslında hoşuma gitti. Coin buldum. Tamam gidelim. Oyunda yine araba falan da var. Hoşuma gitti. Aynı şekilde sürebiliyorsunuz. Online şekilde de daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Mesela leg armor. Sağ bacak armoru bizde var ama zaten. Bizde ne yok? Ha, ikisi de varmış, tamam. Şu tepeye çıkalım bir. Tepeden belki adam buluruz, görürüz. Aha, coin falan buldum. Balta buldum. Çok güzel. Çok güzel. Bu ne? 9 milimetre, tamam. Dur. Tamam. Birazcık silah geçişleri beni şey yaptı ama hoş. Hoşdur. Tamam. Yo, güzel ya. Sıkıntı yok gibi. Temiz bir yerdeyiz. Aa, bir araba maraba bulsak, uzaklaşsak biraz daha güzel olacak. Araba orada, bak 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 bak, araba gördüm. Araba sesi de geliyor sanki. Merak ettim. Şunlara çarpsam canım azalıyor mu? Hiçbir şey olmuyor, tamam. Çıplak falan ne bileyim. Tel var onda. Arabamız da var. Arabalar falan antik böyle antik diyorum, antika güzel yani. Hoşuma gitti benim. Burada birisi olabilir. Hayır. No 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 no. Zıpla. Zıpla.
Şuraya bir gideyim de orada bir camdan basarım kendime. Arkamdan gelir falan belki. Araba da çok ağırmış lan, gitmiyor. Ah. Şimdi Medicine, medicine, eat. Tuşları öğreniyorum lan. Bu ile şey yapıyorsun, tamam. Abi kontrolle şey yapıyorsun. C ganimet tıkladım. Lan ne yaptım ben? Aa, tamam. Ben yine yerime gitmek isterim ama. Tamam. Yanlışlıkla bir şeyler öğrendim. Z ile yere yattığımızı gösterecektim ama X ile uçabiliyormuşuz. Thor gibi balta sallayıp. Balta çekiç sallayıp. Gerçi baltası da var. Yani C ile de hazineyi şey yaptık. Sandık. Ne yarıyor bilmiyorum bile şey yapsın. Mesela Shift ile hold breath var. Nefesi tut. Güzel ya, ben beğendim aslında. Çok oynanılacak bir oyun. 16 kişi kalmış. Çok güzel yere girdim. Hold watch the shot. Buralarda adam yok gibi ya. Şu eğilme kısmını çok şey yapmadı. Çok fark etmiyor. Bir tık. Ses var buralarda. Aha. Ruhlar geliyor. Lan araba da gitti ya. Neyse. Koşalım. Hala sınıra giremedik değil mi? Burada bir şey var mı? Yok. Yanıyor muyum lan? Çok merak ettim. Hiçbir şey olmuyor değil mi? Ha, yandım. Tamam. Yanıyormuşuz. Araba geçti oradan. Orada insanlar var. Şu köprünün oraya bakmıyorlardır herhalde ya. Şey güzel. Tekrardan kendimi yukarı atabiliyorum. O biraz dediğim gibi Fortnite tadında oynanıyor oyun. Enteresan özellikler var. Şurada ne var lan öyle?
Woo! Çok iyi. <laughs> Nefes tutma olayı bayağı yarıyor bu arada. Tık diye indirdim adamı. Biraz sessiz gidelim. Çıkarsak karla indiririz. Bu ne lan? Ha, doldurduk zaten. Sesin nereden geldiğine dair bir şey çıkmıyor. O biraz şey. Aa, silahımı buraya koyabiliyorum lan. Çok güzel. Buradan sesler geliyor. Mesela nasıl çıkartabilirim? B ile yine çıkıyor. Tamam. Abi diğer bölümde jetpack'im vardı. O çok güzeldi ya. Şimdi zıplamam var. Aha da çıktı. Daha yat buraya. Hayır lan yatacaktım lan. Yine C dedim ya. Ganimetleri gösteren bir şey var burada. Tamam gidelim bir şuradan beri. Aa bunlar ne lan? Beni vurdun mu lan bu? Dur 2 diyelim. Şunu şöyle yapalım. Bunu al. Bu ne? Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Tamam. Koş koş koş. Hızlı koşma çıkmış lan neyse ki. Tamam. MK36. Şu zıplama olayı çok güzel ya. Coin al. Coin var mıydı lan o halin orada? Bunu ben kullanabiliyor muyum mesela? Yok.
Lan. Ah. Vurdum lan kaç kere. Ah! Güzeldi ya, neyse. Bu da böyle bir oyun. Ben bu oyunu bayağı beğendim. Valla oynarım da. PUBG'ye kıyasla da çok daha az sanırım yer kaplıyor bilgisayarda. Ucuz da bir oyundu. Geçen Epic'te ücretsiz de veriyorlardı. Bence oynanır. Deneyin derim. Hoşuma giden oyunlar arasında olabilir. Yani ilk oyunlarım arasında değil de Fortnite'tan sonra oynanabilecek bir oyun. PUBG tadında. Ben beğendim. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım daha iyi videolarla karşınıza gelirim. Bay bay.